Arkadaşlar. 5. Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı 169, 170, 171 sayfa cevapları Ata Yayıncılık. Bugün sizlerle 5. Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Başarıya Giden Yolculuk Cevapları sayfa 169, 170 ve 171 işleyeceğiz. Başarıya Giden Yolculuk Cevapları sayfa 169 cevabı. Soru: Ülkemize gelen turistler hangi davranışları sergilememiz ülkemizin tanınması açısından olumlu sonuçlar doğurur? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Ülkemize gelen turistler çoğaldıkça ülkeye giren döviz miktarının artmasıyla ülke ekonomisi açığının giderileceğinden ülkenin hızlı bir şekilde kalkınması açısından büyük bir önem ifade etmektedir. İşte bu nedenle ülkemize gelen turistler güler yüzlü, inançlara saygılı, ahlaklı ve yardımsever, misafirperver ve yardımcı olarak onların ülkemize iyi bir şekilde zaman geçirmesi sağlanması ve tarihi ve doğal güzellikleri göstererek onların bu güzelliklere hayran kalmalarını sağlayarak mutlu edecek davranışları örnek olarak gösterebiliriz. Bu doğru davranışlar turistler tarafından hoş görülerek sürekli olarak gelen turist sayısını artıracağından dolayı ülkeye girdi sağlayan döviz miktarının artmasıyla beraber milletin ekonomik olarak güç sağlanması ve devletin ekonomik olarak refah elde etmesini sağlayacaktır. Aşağıdaki haberi okuyunuz. Haberle ilgili soruları cevaplayınız. Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından havalimanları ve limanlarda alınan veriler ışığında İstanbul için 2017 yılı Ocak-Ekim ayları döneminde ait turizm raporu hazırlandı. Bu rapora göre İstanbul'un yılın ilk 10 ayında 9.120.248 yabancı ziyaretçi geldi. Bu yılın 10 ayında gelen yabancı konukların milliyetlerine göre dağılımlarına baktığında İstanbul'u en çok ziyaret edenler Almanlar oldu. Almanlardan sonra İstanbul'u en çok ziyaret eden diğer yabancı turistler ile sırayla İranlar, Suudi Arabistanlar, Iraklar ve Ruslar oldu. 1. İstanbul'un dünyanın farklı ülkelerine turistler gelmesi şehrin hangi özellikleriyle açıklanabilir? İstanbul'a dünyanın farklı ülkelerinden turistler gelmesi şehrin farklı kültürel ve doğal güzelliklerine ilgili açıklanabilir. 2. 2017 yılında İstanbul'a gelen turist sayısı Avrupa'daki pek çok ülkenin nüfusundan fazla olması kültürel etkileşimi nasıl etkiler? Kültürel etkileşim açısından çok önemlidir. Gelen ülkelerin farklı kültürel ait olan turistlerin gelmesi kültürel sentezi ve ülkeler arasındaki iyi ilişkiler kurulmasını sağlamaktadır. Sayfa 171 cevapları. Öğrendiklerimi uyguluyorum. Aşağıdaki gazete haberini okuyunuz. Haberle ilgili soruları cevaplayınız. Alanya İlçe Emniyet Müdürlüğü Yabancılar Şubesi'ne alınan bilgiye göre ilçede 43 ülkeden 12.393 kişinin üzerine süreli oturma izni bulunuyor. Danimarka'dan Almanya'ya, Çin'den Amerika Birleşik Devletleri'ne, İrlanda'dan Japonya'ya kadar geniş bir yelpaze oluşturan ilçede yaşayan yabancılar arasında birinci sırada Danimarkalar, ikinci sırada Almanlar yer alıyor. Neden Alanya'yı tercih ediyorlar?
Alanya, mülk sahibi olan yer oturma izni bulunan yabancılar ilçeyi tercih etme sebepleri iklim, deniz, Türk insanı sıcakkanlı, doğal güzellikler ve fiyatların uygun olması olarak sıralanıyor. İftar sofrasında oturuyorlar ve ayin de yapıyorlar. Binlerce yerleşik yabancının yaşadığı Alanya Belediyesi'nde Yeni Alanyalar Meclisi ismiyle yabancılara oluşan bir meclis bulunuyor. Mecliste Fransız, Danimarkalı, İngiliz, İrlandalı, Hollandalı, İsveçli, Rus, Polonyalı, Norveçli, İsveçli, Suriyeli ve Azeri temsilci bulunuyor. Mecliste İrlanda'da yaşayan yerleşik yabancıların sorunları belediyeye aktarılıyor. Dil konusunda destek veriliyor. İlçede yapılan yabancıların ülkelerin bağımsızlık bayramları, Noel, Paskalya ve etkinlikleri yerli yabancı yerleşik katılımına kutlanıyor. Yabancılar Ramazan ayında iftara katılıyor ve iftar davetleri veriyorlar. 1. Haberde adı geçen farklı ülke vatandaşları Türkiye'yi nasıl tanımış olabilir? Farklılıklara saygı duyan, dine özgürlüğe önem veren, doğal, tarihi ve güzellikleri olan uygun fiyatlı çok güzel bir ülke olarak tanımış olabilir. 2. Farklı ülke vatandaşlarının yerleşmek için Türkiye'yi seçme nedenleri nelerdir? Ekonomik yaşam, doğal ve tarihi güzellikleri ve özgürlük, baskısı olmaması ve Türkiye'yi seçme nedenleridir. 3. Sizce bölgede kültürler arasında bir etkileşim olmuş mudur? Açıklayınız. Evet, olmuştur. Farklı kültüre ait vatandaşlar burada yaşaması, farklı kültürler bir araya gelmesiyle yeni sentez meydana gelmiştir. 4. Alanya'da yaşayan yabancıların kendilerini artık bu ülkenin bir parçası sayıyorlar mı? Açıklayınız. Evet, sayıyorlar. Çünkü istedikleri zaman kendi dinsel ve vacizlerini yerine kolay bir şekilde getiriyorlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videonun altında açıklamalarda bulunan linkten web sitemize ulaşabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.